Aman çekme o kadar. O kadar çekme. O kadar çekme oğlum. O kadar çekme. Dur, dur, dur. <clears throat> Dur. Gel. Gel, gel, gel. Gel. Babasının oğlu, babasının oğlu. <laughs> Yavaş. <laughs> Arkadaşlar sahura doğru az kaldı. Ee, dedim biraz çıkayım. Haydutu dolandırayım. Şurada da korsan var da korsan çıkmıyor. Şu evin balkonunda. Bu tarafa gelmiyor. <laughs> Lan diyorsun. Lan ne kadar iş yemek lan öyle lan. Ha? Pınar kurak mı oraya Pınar? Pınar yapak mı lan oraya? He mi oğlum? <laughs> Vay dürzü vay. Vay. Tamam gayrı lan. Bak. <laughs> Oğlum baraj oldu baraj. Pınar'ı geçtik. Felaket de çekiyor ha. Bu iş. Arkadaşlar ben bu e, haydutu yabani hayvanlarda bu e, kipriğe bak, kipriğe bak, kipriği gördü bak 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 bak. Bak. <laughs> Arkadan çekişli misin sen? <laughs> Değil mi oğlum? <laughs> Dur dur. Hani bizim kara, kara olan gibi arkadan çekişti bu da. <laughs> Ee, arkadaşlar bu yabani hayvanlarda e, leopar, işte çita, çita e, gibi yabani hayvanlar var ya Afrika'daki. <laughs> Ben şeyi vallahi ona, onlara benzetiyorum. Bu hal ve hareketlerini, duruşlarını e, tıpkı ona, onlara benzetiyorum. Hatta takipçilerimizden bir tanesi yazmış. Ben kesinlikle katılıyorum o konuya. E, bu saldıracağı zaman bacaklarını böyle komple açıyor da yere sağlam basıyor, işte kuyruğunu indiriyor. Ee, daha dinamik bir şekilde saldırabilmek için. Ee, bu da gerçekten de çok güzel bir şey. Gel, gel oğlum. Hani bütün gücüyle saldırıyor arkadaşlar o zaman. O zaman. Lan oğlum niyeymişsin sen lan? <laughs> Piton baba. Oğlum bu beni gezdiriyor lan. Bak. Neyin kokusunu aldım orada gene.
Yokuştan indirdim arkadaşlar. Gel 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 gel. Oradan bir anda kopup da şeye, pitona neye doğru koşarsa tutamam da diye şimdi yokuştan yokuş aşağı çekerse sıkıntı. <laughs> Lan oğlum ipe de takmadım, zincirinden tutuyorum. Ellerim acıştı lan dürzü. Gel. Vallahi harbiden de benziyor arkadaşlar şeye. Bu kuyruğunu kuyruğunu indirdiğinde harbiden de benziyor. Gel dedenin yanına gel. Gel. Dedenin yanına gidelim gel. Dede hırlıyor ama arkadaşlar. Dede hırlıyor mu lan sana? He mi lan? Gel gel gel. Dede hırlıyor mu lan? He mi oğlum? Gel. Hayır. Dedeyle kötü olmak yok. Aferin size. Aferin size. Dur. Dede ne kadar da olsa bulaşmak istemiyor arkadaşlar. Yaşlı, kendi biliyor ne e, bunun altından kalkamayacağını biliyor. Hani yara, aynı kurtlardaki gibi arkadaşlar. O da yara, yara almak istemiyor. Dur oğlum iki dakika konuşalım lan. Dürzü. O yüzden biliyor yani neyin ne olduğunu. Bütün baba. Gel. Bak yine kazınmaya başladı bak bak bak. <laughs> Haydutu direğe bağlarken arkadaşlar e, oradan korsandan bir tane yanında, yanında bir daha köpek vardı. Iğıldan ığıldan hemen şuradan aradan kaçtılar gittiler. <laughs> Ama kaçtılar mı lan dürzü? Ha? Hem oğlum? Ne demiş oğlum? Hanımmış oğlum? Arkadaşlar bu gerçekten de arazide mükemmel koşu yapar. Ee, hatta kurtboğan ve yamanla çok güzel gezinti yapar bu. Hem oğlum? Hem lan? Artist. <laughs> Arkadaşlar şimdi haydutu yerine götürüp bağlayacağım da gideyim bir pitonu yoklayayım. Acaba oradaysa ona göre götüreyim. Yoksa o mekanda dalaşabilirler. Ama lan dürzü. Bek bekle bana geliyorum bak. Haydut ben gidiyorum. Haydut. Lan. <laughs> Görmedik. Haydut. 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 Ben gidiyorum oğlum. <laughs> Bak. Dediğim gibi arkadaşlar bak. Buraya gelmiş dürzü. Şeylerin e, E, etleri yiyor. O boş. Oğlum buraya birazdan şeyi getireceğim, haydutu. İstersen onu ağzına al, bu tarafa gel. Tamam mı? Hadi. Al da gel. Ha o köşeye götür be ya. Bak orada ağlıyor arkadaşlar haydut. Ben bıraktım sanıyor onu. Haydutu getireyim şuraya bağlayayım ya. Oraya yaklaşmaz. Ona lan. Bıraktım mı sandın seni? <laughs> Bak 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 bak. Yine başladılar bak bak bak. Ya düzgün durun sana. Te nerede o lan? Dürzü. Dürzü. Tamam. Şşş. Haydut dede o dede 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 dede. <laughs> O te nerede lan? Dürzü bak. Bak bak. <laughs> Vay dürzü vay. Önümüzden. Önümüzden. Haydut.